Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoya hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben de şahsen iyi olmaya çalışıyorum. Bu videoda açıkçası ne yapıyorum, ne ediyorum, bu zamana kadar ne yaptım birazcık onlardan bahsetmek <laughs> istiyorum. Çünkü bazı arkadaşlar sağ olsunlar hala yaşayıp yaşamadığım konusunda tereddütte kalıyorlar ve endişeleniyorlar. En azından onları rahatlatmak için bu videoyu çekiyorum. Yani birazcık başınızı şişireceğim. Şimdilik kusura bakmayın. Şu an gecenin on ikisi fakat bir sürü motor dışarıda dolaşıyor. O yüzden <laughs> her yeri kapattım ve şu an bir dakika geçmesine rağmen kanter içindeyim. Düşünün nasıl şartlar altında videoyu çekiyorum yani. Her şey sizin için <laughs> kesinlikle. O konuda sıkıntı yok. Görsel olarak böyle eğlenceli bir şeyler olsun istedim. O yüzden büyük ihtimal Plants versus. Zombies falan koyacağım. bir iki dakika videoyu izlerseniz ne kadar noob oynadığımı görebilirsiniz. Kusura bakmayın. Bir de bayağı eski videolar bunlar. O yüzden görüntü kalitesi çok güzel olmayabilir. Onun için de özür diliyorum tekrardan. Şimdi ben bildiğiniz üzere Mayıs ayında ara verdim. Bu arada çok çok teşekkür ediyorum. Aslında bu videoyu çekme amaçlarımdan birisi de teşekkür etmek adam akıllı. Yani toplu bir şekilde bu sevgiyi görmek gerçekten çok duygusal bir andı benim için. Tabii ki oyun videolarında falan, oyun videolarının altında daha doğrusu yorum olarak sevgisini dile getiren arkadaşlar vardı. Fakat böyle toplu bir şekilde görmek bu sevgiyi gerçekten çok çok güzeldi ve anlayışınız için de çok çok teşekkür ediyorum. Gerçekten çok sağ olun. Ben işte Mayıs ayında ara verdikten sonra dediğim gibi test falan yazacağım dedim. Bir aylık süre içerisinde yazdım bir şeyler, yazmaya çalıştım. Ondan sonra böyle kaba taslak olarak yazdım, bitirdim kendi <laughs> kafamda. Benim için bitmişti yani. Hani Allah var, Haziran ayının başında benim için şeydi böyle. Ben yazdım bir şeyler ya falan modundaydım. Sonra dedim ben hani gideyim hocama göstereyim. Hocam ne der? Hani beni bir yönlendirsin. Şurasını şöyle yap falan filan, ona göre ilerleyelim kafasındaydım. Çok mutlu bir insandım ben <laughs> Haziran ayının başında. <laughs> Neyse ben sevgili hocamın yanına gittim, dedim böyle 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 dedim. Bu, bu arada kelimelerimi seçerek dikkatli konuşmaya çalışıyorum. Herhangi bir, nasıl söylesem, sinir harbi yaşamadan anlatmaya çalışıyorum. Ben hocama gösterdim. Sevgili hocacığım da dedi ki ben meşgulüm <laughs> dedi. Ondan sonracığıma çok saygı çerçevesi içerisinde beni başından savdı, dedi bir ba- başka hocaya göster dedi. Birisini söyledi. Ondan sonra bu hocaya göster dedi. O ilgilensin dedi. Ben dedim tamam, sıkıntı yok falan. Tabii ben de böyle bir şey, bana, bana söylediği kişiyi hiçbir şekilde tanımıyorum. Hiçbir şeyim yok. O yüzden ister istemez böyle bir gerildim neyse. Ondan sonra başka hocaya gittim, dediği kişiye gösterdim. O da sağ olsun her türlü zorluğu çıkardı <laughs> başıma. <laughs> Bu üç aylık süre içerisinde. Şimdi şöyle söyleyeyim. Yani ben açıkçası bu videoyu biraz da hemen hani teşekkür falan bir yana kendi içimi dökmek için yapıyorum. Yani çok umrunuzda mıdır tartışılır tabii ki de ben kendi içime döküyorum şu an. Bir nevi terapi gibi düşünelim. Sağ olsun her türlü zorluğu çıkardı bana. İşte ben şey yapıyorum, tez olarak analiz yapıyorum, öyle söyleyeyim kaba tabirle. Bilgisayarda programda analiz yapıyorum. Bir analizde yaklaşık sağ olsun iki buçuk saat falan sürüyor. Ben yaklaşık altmış yetmişten fazla analiz yapmışımdır şu son bir buçuk iki aylık süre içerisinde. Analiz yaparken de şey, bilgisayarda ben başka bir şey yapamıyorum analiz çözülürken. Çünkü bilgisayar kasıyor ve başka bir şey yapmaya çalıştığımda da analizin süresi uzuyor. Mesela iki buçuk dakikada yapacağıma iki buçuk saat süreceğine üç saat sürüyor, üç buçuk saat sürüyor falan yani. Kısacası dokunamıyorum analiz olurken. Neyse işte ben analiz sonuçlarımı gösterdim bu diğer hocaya. Dedim böyle böyle falan filan diye. Bazı şeyleri beğenmedi. <laughs> Bazı yerlerde hatalar olduğunu söyledi. O yüzden ben mecburen o kadar analizi en baştan yapmak zorunda kaldım. Haziran'ın başından, yani ortası diyeyim hatta, Temmuz sonuna kadar full analiz yapmakla geçti benim hayatım. <laughs> Yani el alem plajlarda gezdi, düğünlerde gezdi, orada burada gezdi. Allah'tan virüs var. Hani virüs olmasa insanlar ne kadar gezebilirdi hiçbir fikrim yok. El alem gezdi abi. <laughs> Ben de ben de oturdum işte, yani şey yaptım, analiz yaptım. Yemin ediyorum bir ara abi sabah dokuz buçuk diyeyim hani. Sabah dokuz buçuk gece on iki buçuk arası full analiz falan yaptığımı biliyorum yani. Tabii analizi bırakıyorsun bir süre sonra, bilgisayar yapıyor da kurduktan ettikten sonra falan. İşte full bilgisayar başına artık böyle şeydim, transa geçmiş halde analiz falan yapıyorum. Dua ediyorum güzel çıksın sonuçlar da hoca laf etmesin falan diye yani. Bildiğin öyle kötü bir süre içti benim için. Neyse işte Temmuz sonunda bitirdim genel olarak. Tabii bu süre zarfında, bir buçuk aylık süre zarfında sonuçlarımı da kademeli olarak gösterdim hocaya böyle böyle diye. O konuda çok bir sıkıntımız olmadı neyse ki. Temmuz sonundan şu ana kadar, şu an Ağustos sonundayız. Yazıyla uğraştım. Yani analiz sonuçlarım değiştiği için diyeyim kaba tabirle. Yazımı tekrardan düzenledim. İşte ekledim, çıkardım bir şeyler, bilmem neler falan. Ondan sonracığıma bir de şey, bu yazıyı yaptıktan sonra yazdım. Bir de bunları kurallarına göre düzenlemek gerekiyor. İşte tez yazım kuralı diye geçiyor. Yani üniversiteye gittiğinizde hep göreceğiniz, karşılaşacağınız şeyler maalesef.
Onunla uğraştım bir de üstüne. İşte yok içindekiler hazırla, bilmem ne hazırla, kaynakça hazırla, yok şu kadar punto olsun bilmem ne olsun falan filan, böyle gereksiz şeyler, gereksiz kağıt israfı. Yaklaşık bitmiş hali şu an altmış sayfa benim tezimin. Ama o gereksiz sayfa şeyleri olmasa çok rahat otuz sayfa eder normalde. Ama işte sırf fazladan kağıt harcatmak için maalesef çok şey yapıyorlar. İşte yok puntosu büyük olsun diyorlar ya da işte sayfa kenarlıkları fazla olsun diyorlar falan. Sırf fazla kağıt harcatmak için, yani para çıksın diye. <laughs> Neyse işte yaklaşık altmış sayfa falan etti. Şu an bitirdim gibi, ben gidip göstereceğim okula. Okul bakacakmış buna, diyecekmiş işte kurallara göre uygun falan filan. Ondan sonra asıl eğlenceli <laughs> kısma geliyoruz. <laughs> Daha bitmedi yani. Keşke bitseydi ama maalesef bitmedi. Neyse. Ondan sonra şey var. Ben bu yazımı hazırladım ettim. Bir de benim bunu sunmam gerekiyormuş. <laughs> Allah'ım bana sabır ver. Neyse. Ee, üç hocaya, galiba üç tanelerdir diye düşünüyorum. Umarım daha fazla olmazlar. üç hocaya ben bu sunu, şeyi sunacağım. üç tane çıkarttıracağım yazdığım tezi, yazıyı. Hocalara vereceğim. Aradan birazcık bir iki hafta vakit geçecekmiş. Ondan sonra ben sunacağım. Fakat bildiğiniz üzere bir korona var şu an. O yüzden bu sunum uzaktan olabilir. Hani Zoom mudur bilmem ne midir falan filan. Benim için koronanın en, nasıl söylesem, faydası bu. Çünkü sizi bilmiyorum bu arada, gerçekten merak ediyorum. Varsa siz de yazın yorumlara. Bende acayip böyle bir sahne fobisi mi denir? Hani küçüklükten beri bir şey var. Hani ilkokul, ortaokul, lise hiç değil fark etmez. Böyle tahtaya çıkıp bir şeyler anlattığımda, bir sunum yaptığımda ya da ne bileyim hani hoca kaldırır soru çözler falan ya. Ya da bir şey okutturur falan. Acayip geriliyorum böyle bütün ilgi üstümde olunca. Zaten utangaç bir insanım da anksiyete falan da artıyor bende bayağı. Kısacası sunum konusunda ben çok kötüyüm yani. Aslında belki sürekli yapılsa aşılabilir ama o ilgiyi üstümde hissedince çok geriliyorum ben. Küçüklükten beri vardı, hala var. Belki sizde de vardır. <laughs> Umarım yalnız değilimdir bu konuda. Neyse işte uzaktan olursa yani bu sunum benim için çok daha iyi olacak. O konuda birazcık şanslıyım. Öyle umuyorum. <laughs> En azından şey yaparım böyle. Mesela hoca bir şey söyledi. Hocam sesiniz gelmiyor falan böyle. <laughs> Şey yapıyormuşum bir de düşünsenize. Ee, internet gidip geliyor falan böyle şey taklidi yapıyormuşum. <laughs> Sesiniz gelmiyor, duyamıyorum falan. <laughs> Neyse şaka bir yana işte. Eğer uzaktan sunum yapabilirsem çok daha rahat olacak benim için en azından. Kısacası sunum kısmına doğru ilerliyorum şu an. Bu bir ay içerisinde çözülecektir diye düşünüyorum. Eylül ayı içerisinde işte bu olaylar olur biter. Ben de inşallah mezun olabilirim diye umuyorum. Şöyle bir durum var. Hani Mayıs ayıyla karşılaştırdığımda şu an daha rahatım. O konuda emin olabilirsiniz. Kafa olarak da daha rahatım.
En azından hani bir ilerleme kaydettim, bir şeyler yaptım falan filan. Hem şey olarak da rahatım. Vakit olarak da daha fazla vaktim var. Tabii sunuma hazırlanacağım bu, bu aşamadan sonra. Genellikle anlatacağım şeyler üzerine çalışacağım falan birazcık daha. Neyden bahsedeyim, neyi es geçeyim falan kafasında, neyse. Ona kafa yoracağım ama genel olarak daha rahatım, daha fazla vaktim var. Hani düzenli video bekleyen arkadaşlar için onu söyleyeyim. Fakat ben açıkçası normalde hani yavaş yavaş başlarım diyordum ama işte bu sunum olayı birazcık geciktirdi işleri ve aynı zamanda yine açıkçası söylesem çok emin değilim ama yirmi K videosu üzerinde çalışıyorum şu an için. Yani boş kalan vaktimi onunla değerlendiriyorum. Açıkçası birazcık kararsızdım, yapsam mı yapmasam mı falan diye. Çünkü çok fazla vaktim yok ama bir yandan bir şeyler yapmak da istiyorum. Hadi bir şans vereyim dedim. O şeyle, gazla başladım ve şu an güzel bir ilerleme kaydettim. O yüzden mutluyum. Tabii ki de Inksans'ın yerini hiçbir şey tutamaz arkadaşlar. Bunu biliyorum. Inksans'ı çıtayı çok yükseğe taşıdım bu özel videolar konusunda. O yüzden yirmi K sizi ne kadar <laughs> tatmin eder bilmiyorum ama zor şartlar altında ancak bu kadarını yapabiliyorum. Kısacası onun üzerinde çalışıyorum. Umarım yetiştirebilirim. Yani zamanında biter ve güzel bir şey ortaya çıkar. Şu an sizin şeyi sormanız gerekiyor. Tabii her mantıklı insanın soracağı soru şu olacak. Abi sen düzenli video çekmiyorsun, bir şey yapmıyorsun. yirmi K olmayı nereden <laughs> bekliyorsun? <laughs> Bu aboneler nereden gelecek de sana sen yirmi K olacaksın diye soran arkadaşlar olacak. Kesinlikle katılıyorum. Hiçbir fikrim yok. <laughs> Düşünsenize ben hazırlıyormuşum abi yirmi K videosunu falan. Sonra oturup böyle şey, abone gelmiyor ki ne yapacağım ben bu videoyu? <laughs> Olabilir yani, çok normal şeyler ama kısacası başladım. Çok şeyim yoktu benim, ümidim yoktu ama böyle güzel bir ilerleme kaydedince dedim olur herhalde bundan bir şeyler. O yüzden umarım onu da sağ salim bitirebilirim. Onunla uğraşıyorum yani arka planda. Video gelmiyorsa suçlusu yirmi K videosu. <laughs> Umarım görünce siz de beğenirsiniz. Yani kısacası bunlar da açıkçası anlatacağım şeyler. on dakikayı geçtik mi hiçbir fikrim yok. <laughs> Eğer on dakikayı geçtiysek video bitti arkadaşlar. <laughs> Benim için sorun yok. <laughs> Niye bu kadar gülüyorum gerçekten ben de bilmiyorum bu arada. Yani bu birazcık rahatsız edici olabilir, kusura bakmayın. Anlatacağım başka bir şey yok arkadaşlar. Son üç ayımın özeti buydu yani bildiğiniz. Ben de isterdim tatil yapmayı. Bir de bazı arkadaşlar şey diyor, tatil yapıyor falan zannediyor beni. Paraları yiyor falan, YouTube paralarını. Keşke öyle olsa da yok yani maalesef. İşte uğraşıyoruz, bir şeyler yapmaya çalışıyoruz yani. Umarım her şey güzel olur hepimiz için falan. Gerçi ne kadar iyi dilek dilesem hep kötü şeyler başıma geliyor. O yüzden onu da yapmak istemiyorum da neyse.
Kısacası bu kadar yani. Bu daha başka anlatacağım bir şey yok arkadaşlar, benim düşünüyorum şu an. Boş boş bu cümleleri kurarken aynı zamanda düşünüyorum bir şey söyleyecek miyim ekstra diye. Ama yok yani, aklıma gelmiyor. Bu kadar maalesef. Bu kadar <laughs> doldurabildim. üç ayımın özeti on dakika etmedi. <laughs> Abi yani yaşadığım hayatı siz düşünün arkadaşlar. Umarım şu an motor sesi gelmiyordur, neyse. Yaşadığım hayatı siz düşünün arkadaşlar. Bu kadar olabiliyor en fazla, kusura bakmayın. Umarım yakın zamanda görüşürüz tekrardan. Yaşıyorum yani, ondan emin olabilirsiniz. Düzenli videolarla tekrardan karşınızda olmanın dileğiyle diyorum. Evet. Ve hepinize iyi oyunlar, güzel günler, sağlıklı günler diliyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.